Selam millet, ben Şefik ve bu da Towerborne yeni oyunlardan biri. Bugün itibariyle P C için Steam üzerinden erken erişime sunuldu. iki bin yirmi beşin ilk aylarında da Xbox Series X ve S için erken erişime sunulacak. Aksiyon R P G türünde bir oyun. Tek başınıza oynayabiliyorsunuz. dört kişiye kadar eşli oyun desteği de sunuyor. Ve oyunu The Banner Saga üçlemesini geliştiren Stoic geliştiriyor. Şimdi oyun erken erişime sunulurken ücretli olarak, e, satışa sunuldu. Yani Silver ve Gold olmak üzere iki tane Founder Pack var. Bunları satın alıp oyunu oynayabiliyorsunuz. Ve bu paketlerden bol bol kozmetik elde ediyorsunuz ama oyunun erken erişim süreci tamamlandığında oyun bedava olacak. Yani bu süreci bekleyerek de geçirebilirsiniz ya da parasını verip oynamaya başlayabilirsiniz. Peki bu oyun neye benziyor derseniz benim aklıma ilk olarak Dauntless geldi. Dauntless tabi, e, bambaşka bir oyundu. E, Monster Hunter'ın biraz sadeleşmiş bir versiyonuydu belki de. Aslında bu oyun da biraz Dauntless'a benziyor ama tam olarak canavar avına çıkmıyoruz. E, bulunduğumuz şehrin diyeyim, kulenin üstündeki bir şehrin çevresinde geziyoruz ve oradaki düşmanları öldürmeye çalışıyoruz. Yani ava çıkıyoruz, e, lootları yapıyoruz ve geri geliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Oyunun oynanış kısmına geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz diyorum ve birkaç saat oynadığım oyuna geçiyorum. Kapıyı Monster Hunter'dan açtım, Dauntless'a indirgedim ama dediğim gibi bu oyun böyle bir canavar avladığınız bir oyun değil. E, hikaye anlatayım aslında, oradan bağlayabilirim. Bu oyunda biz Belfry denen bir kulenin üstündeki şehirde yaşıyoruz ama aslında aşağıda da yaşayabilirdik. Eskiden en azından öyle yaşıyorduk. Yalnız düşman saldırıları vesaire derken güvenli bir yer kalmayınca herkes buraya sığınmış durumda. Biz de buradaki karakterlerden biri olarak galiba bize, e, bizim gibilere Ace diyorlar. Aşağı iniyoruz ve düşman temizliyoruz aslında. Böyle bir oyun diyebiliriz. Dediğim gibi dört kişiye kadar eşli oyun desteği var. Kendiniz de oynayabilirsiniz. Gidip düşman avlıyorsunuz. Orada tabii ki level atlıyorsunuz, tecrübe puanı kazanıyorsunuz vesaire. Loot yapıyorsunuz ve daha güçlü bir şekilde daha, e, zorlu düşmanların olduğu bölgelere gidiyorsunuz. Şimdi oyun ilginç özelliklerinden biri şu. Şöyle start'a basayım kasabayı gezmeden önce. Burada bir envanterimiz var gördüğünüz gibi. İşte silahımızdır, kafamıza takacağımız şapkadır, işte üstümüzdeki diğer kıyafetlerdir vesaire, bunları görebiliyorsunuz. Yalnız oyunda bir sınıf sistemi var. Şuraya geleyim hemen. Burada dört tane, e, sınıf var. Bir tanesi aslında klasik kılıç kalkanla ilerliyor. Bir tanesi alevle, e, oynuyor diyeyim. Bir tanesi böyle devasa yumruklarıyla düşmanlara saldırıyor. Benim en sevdiğim de bu. E, küçük bıçaklarıyla çok seri saldırılar yapabiliyor. Oyunun ilginç kısmı şu. Siz oyunu oynarken savaş kısmı dışında herhangi bir yerde bu sınıfı değiştirebiliyorsunuz. Yani hepsinin level'ını ayrı ayrı aslında, e, yükseltiyorsunuz ama istediğiniz zaman sınıflar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi envanterimiz var. Daha doğrusu üstümüzdeki silahlar ve ekipmanlar var. Envanter kısmında yine eşyalar, e, hem silahlarımız hem ekipmanlarımız hem de topladığımız kaynaklar vesaire var. Aslında buralarda Monster Hunter, Dauntless ya da benzer oyunlarda olduğu gibi işliyor. Kaynak topluyorsunuz ve topladığınız kaynakları çeşitli şeyler için kullanabiliyorsunuz. Hem kozmetiklerde hem de işte yeni silahlarda, daha doğrusu silahlarınızı geliştirmek için kullanabiliyorsunuz.
Burada daha çok yine kozmetik şeyler var, işte stickerlar vesaire, emotlar vesaire, bunları görebiliyorsunuz. Mağazada da bazı şeyler var. Dediğim gibi oyun bedava çıkacak ama e, Gold ve Silver paketleri alırsanız bunların içeriğini de elde etmiş oluyorsunuz. Curious kısmında da yine e, farklı bir birimle diyeyim satın alabileceğiniz kozmetik şeyler var. Ama bunları nerede nasıl kullanacaksınız hemen onu göstereyim. Sonrasında oyun aksiyon kısmını size göstermek istiyorum. Şimdi bu şehirde farklı karakterler var. Bunlara gittiğinizde onlardan görevler alıyorsunuz. Hatta şöyle yandaki görevlerimi açayım. Onlardan görevler alıyorsunuz. Ee, bir yandan da aslında oyunun geçtiği dünyada neler olup bittiğini size anlatıyorlar. Yani hem görev yapıyorsunuz hem burada neler olup bittiğini anlıyorsunuz. Ama aynı zamanda böyle işlevi olan e, yerler de var. Hemen bir tanesini göstereyim. Oyunun başında bu arada bize ilk bu Mirror e, eşlik ediyordu. Normalde onlarda bir görev varsa görüyorsunuz zaten, ikon oluyor üstlerinde ama norm, e, ikon yoksa, bir görev yoksa da boşuna onları gidip rahatsız etmeyin. Çünkü söyleyecek pek bir şeyleri olmuyor. Size e, şu an sana diyeceğim bir şey yok diyor. Burası e, yine örnek verdiğim oyunlarda olduğu gibi bir e, iş alabildiğiniz bir board, tahta, ilan panosu diyebiliriz. Buraya geldiğinizde burada görevler görüyorsunuz ve bunları isterseniz aktive ediyorsunuz. Ve bunları tamamladığınızda aşağıdaki gördüğünüz gibi ödüller alıyorsunuz. Bunlar da az önce gezdiğim e, mağazada diyeyim kullanılabiliyor. Burası demircimiz. Aslında bu oyunda e, silahlarımızı geliştirmek için en çok uğrayacağımız yer. Buraya geldiğinizde e, mevcut silahlarınızı upgrade edebiliyorsunuz. Sağda bir kaynak var görüyorsunuz. Kaynağın adını unuttum şu anda. Envanterde görebilirim onu. E, burada silahlarınızı, kullandığınız ekipmanları vesaire upgrade edebiliyorsunuz. Ya da kullanmadıklarınızı da, ki ben her şeyi yok etmiş miyim etmemişim. Mesela bunları vesaire parçalıyorsunuz. Bunların da işte bu Spirit Dust dediği e, kaynağını elde etmiş oluyorsunuz. Zaten bunları aldıktan sonra da yine burada upgrade için kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir silaha gelelim. Mesela ben bunu upgrade etmek istiyorum. Level altıya hemen şöyle basalım. Maksimum level'a ulaşmış zaten bu. Daha üst level'daki silahlar muhtemelen oyun ilerledikçe vesaire açılacaktır. Buralar yine e, şöyle gelip başına gelip tıkladığınızda işte loadout'unuzu vesaire değiştirebileceğiniz yerler ama bunları zaten menüden erişebiliyorsunuz. Ha, buraya gelmişken de şeyi göstereyim. Şöyle tıkladığınızda sahip olduğunuz diğer her şeyi görebiliyorsunuz. Bunları e, kuşanabiliyorsunuz. Dediğim gibi ihtiyacınız olmayanları da yok edebiliyorsunuz. Bize bize şöyle bir Umbra denen e, bunun yeteneğini kullanabildiğiniz sevimli bir canlı diyeyim eşlik ediyor. Şimdi bu kısımda başka ne var gösterebileceğim. Farklı karakterler var dediğim gibi. Bunlardan diyaloglar sonrasında görevler alıyorsunuz vesaire. Bu haritalardan görevlere gidebiliyorsunuz. Burada bir antrenman bölümü var. Ee, oyunun başında bize eşlik eden ilk karakter buydu aslında. Mirror'la beraber bu ikisiydi. Burada yeni silahları denemek için antrenman yerine girebiliyorsunuz. Hatta burada challenge'lar var. Challenge'ları yaptığınızda da yanlış hatırlamıyorsam ödül vesaire alıyorsunuz. Ama ben e, bu kısımda çok oyalanmak istemiyorum. Direkt şuradan haritaya tıklayacağım. Dünya haritasına gideceğim ve orada oyunun nasıl ilerlediğini, daha sonra nasıl oynandığını göstereceğim. Çünkü aksiyon kısmı oyunun e, temelini oluşturuyor diyebilirim. Şimdi burası bahsettiğim yer. Biz burada yaşıyorduk. E, ve buradan e, çevreye doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Burası dünya haritası ve e, sadece şu kısımlar açıktı aslında. Şimdi bu gördüğünüzde daha fazla açık yer var. Ben birkaç saat oynayınca açıldı ama. Şimdi buralar özgür bölgeler. Buralarda çok sıkıntı yok diye hatırlıyorum. Şöyle bir basalım.
Yok, burada zaten e, kuleye geri dönüyoruz. Buralar gördüğünüz gibi temiz. Bir şey yapamıyoruz çünkü ben buraları temizledim. Hatta buradakileri de öldürmüştüm yanlış hatırlamıyorsam ama tekrar kampa gelmişler sanırım. Siz böyle yavaş yavaş haritayı aça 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 aslında düşmanları temizliyorsunuz. Hatta şöyle ilerlediğinizde bakın burada sandık vesaire var. Eğer oradaki altıgene de ulaşırsanız o sandıktan da işte loot'tur, kaynaktır vesaire bunları alıyorsunuz. E, oyunda normalde bizim çevrede e, şu an girebildiğimiz her yerin tehlike seviyesi normalde bir. Ama siz oyunda ilerledikçe işte belli sınırları aştıkça vesaire level iki yerlere de gidebiliyorsunuz. Bunları normalde şöyle üstüne e, gittiğimizde iki olarak yazarak göstermesi lazım. Bu arada erken erişimde sanırım dördüncü level'a kadar zorluk seviyesinin ilerletebiliyorsunuz. E, o kadar haritayı açabiliyorsunuz ama bu haritanın sanmıyorum ki tamamını e, hemen açabilelim ama gördüğünüz gibi şurada e, devasa bosslar olabilir. Ya belki de bunlar işte o canavara gideceğim ama Monster Hunter ve Dauntless'ı direkt zaten gidip canavar kesiyordunuz. E, burada irili ufaklı düşmanlar var. En sonunda belki onların olduğu yerleri açtığımızda onlarla savaşmak bir boss savaşı olarak düşünülebilir. Şimdi çok fazla oyalanmayayım. Şu noktaya basalım. Burası zaten grassland. Burası çayır çimen bir yer. Buraya geliyorsunuz ve basıyorsunuz. Direkt play'e basabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, buralar level bir iken açtıktan sonra level iki, level bir iki olarak seviyesini seçebiliyorsunuz. üçe açtığımızda burada daha güçlü düşmanlarla savaşıyoruz ama e, burada yine benzer oyunlarda olduğu gibi bir gear score olayı mevcut. Yani üstünüzdeki ekipmanlar, silahlar vesaire ne kadar güçlüyse, e, daha sonra gücü neyse ona uygun bir e, tehlike seviyesinde giriş yapmanız lazım. Ben şimdi başım belaya sokmam için biri seçiyorum. Matchmaking başlıyor. Normalde tek başınıza girebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlarınızla beraber de girebilirsiniz. Şu ana kadar matchmaking'e bastığımda hiçbir zaman başkalarıyla beni eşleştirmedi. Hep tek girdim. Muhtemelen oyun çıkmadan önce e, erişim hakkı verdikleri için ve çok fazla insan da aynı anda oynamadığı için burada e, düşmanlarla kapışırken e, yalnız başıma savaşıyorum diyebilirim. Tek başıma oynarken birinci seviye zorlukta zaten çok fazla zorlanmadım. Öldüğünüzde ne oluyor? Galiba iki ya da üç hakkınız var. Her öldüğünüzde bu yanınızdaki e, canlı mı spam ediyor? Ben belki de hakkınızdan dolayı kalkıyorsunuz. Tekrar dövüşmeye başlıyorsunuz. Şimdi oyunda neler var? Neler yapabiliyoruz derseniz sol üstte görüyorsunuz. İki sağlığım daha varmış burada. Toplam üç canım var. Ee, normal saldırılarımız var. Yani hafif saldırı ve sert saldırı var. Bunu üç kere yaptığınızda, üç kere bastığınızda bunun bir kombosu var. Aynı şekilde sert saldırının da komboları var. Ama bu hafif ve sert, ağır saldırıları daha doğrusu farklı tuş kombinasyonlara bastığınızda bambaşka kombolar gelebiliyor. Bunların dışında yine özel yeteneğimizi kullanıyoruz. R T'ye bastığımızda mesela şunun yanına gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi onu biraz stunlayıp geri atmış oluyoruz. Bu arada o neredeyse vuramayacaktım. Ee, yine şöyle yuvarlanabiliyoruz. Ee, yani bir kere yuvarlanabiliyoruz. Ondan kaçabiliyoruz. Ee, bu karakterle yapabildiğimden emin değilim ama E, kılıç kalkanım olduğunda kalkanı da doğru zamanlamayla kullanarak düşmanları engelleyebiliyorum. Bunun dışında yine aktif olmayan, şu anda sol üstte görüyorsunuz, L T X ve L T Y kombinasyonları var. Bunlarla yine farklı saldırılar yapabiliyorsunuz. Onun dışında bu X ile ve Y ile saldırıyorum dedim ya. Mesela X'e basılı tuttuğunuzda şöyle karakterleri havaya kaldırıp e, havaya uçurup aslında hem stunlamış oluyorsunuz hem de orada tekrar zıplayıp onlara yine saldırabiliyorsunuz. Yine farklı karakterler, e, farklı sınıf karakterler daha farklı vuruşlarla, daha farklı şekilde düşmanları sanırım e, stunlıyor. Ben şunları bir havaya kaldırayım. Bu biraz daha, ya bu karakteri şu yüzden sevdim. Çok seri saldırıyor ve üst üste saldırılar yaptığı için aslında mesela düşmanı havaya kaldırıp savurmak vesaire. Yani buna ihtiyacım olmuyor. Biraz combo yapayım bu arada. Ama normal işte diğer karakterlerden galiba sanırım bu kılıç kalkanı olan. Şimdi sınıf isimlerini unuttum. Yani klasik böyle işte Warrior'dır bilmem nedir böyle isimleri olmadığı için biraz e, isimler karışabiliyor. Bu arada ilk darbemi de aldım. Dediğim gibi bunların farklı e, hareketleri oluyor. Ben şu an en basit saldırılar düşmanları alt etmeye çalışıyorum ama mesela şunu kullanalım. Şöyle bir saldırı yöntemimiz var. Çok güçlüydü gördüğünüz gibi. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu arada oyun durdurabiliyor muyum? Durdurabiliyorum. Ee, ama envantere giremiyorum herhalde. Ee, silahlarımıza bir şeyler takabiliyorduk diye hatırlıyorum. Yani böyle rune gibi bir şey. Ee, ama en başlarda bunu anlatmıştı. Şu an hatırlayamadım. Birkaç saat geçti üstünden ben oyuna başladıktan sonra. Belki onları da e, silahları upgrade ettiğimiz yerde görüyor olabiliriz. Ya da aslında envanterden bakabilirim ama dediğim gibi şu an e, aksiyona girmişken, daha doğrusu orada şunu şöyle atalım. Bu ileri gelecek arkadaşımız da. Hah, bu bombacı en sevdiğim. Onu böyle bombasını tam atacakken durduruyorsunuz ve adam kendi bombasıyla ölüyor. Bu arada arkadaki dikenli tel bize zarar verebildiği gibi ona da zarar verebiliyor. Düşmanları isterseniz, yani yapabiliyorsanız. Şunları bir güzel keselim. Ee, onların üstüne de itebiliyorsunuz. Bunlar en basit düşmanlar bu arada. Ee, ama bu sandıkları kullanarak işte patlama efektini kullanabilirsiniz. Demin yanından geçip kullanmadığım böyle arı kovanı gibi bir şey vardı. İşte bununla aslında çevreyi de kullanarak neredeyse darbe alıyordum. Saldırılar yapabiliyorsunuz. Oyunun görsel tarzını sevdim ben. Ya bu Banner Saga serisini oynamamıştım. Tam da hatırlamıyorum ama aynı çizgiden mi gidiyor ya da benzer e, çizgiden mi gidiyor emin değilim ama ben bu tarz görselliği seviyorum. Ee, şunları da şöyle temizleyelim. Gördüğünüz gibi iki buçuk boyutlu demiştim ama dümdüz gitmiyorsunuz. Böyle yukarı aşağı dönüşler oluyor haritada. Ama yani çok da e, tamamen üç boyutlu bir ilerleyiş ya da dünya yok karşımızda. İki düşman daha geldi. Bunlar basit olanlar. Demin bir tane şey al. Şunlara şöyle dalalım. Allah, bombası düştü. Gelin gelin. Çok yakına düşmedi. O bomba onları da alabilirdi. Şunları da temizleyelim. Kalkan düşmanlar oluyor. Onlara sert saldırı yapmak gerekebiliyor. Ağır saldırı. Hep sert diyorum şuna. Ha, bunlar mesela bak hemen lafın üstüne geldi. Sersemletmeniz gerekiyor ki onlar bir açılsın yani. E, gardlarını indirsinler.
Şöyle ilerleyeyim. Bu arada neredeyse sürekli aynı şekilde saldırıyorum. Şöyle yapalım. O bombayı düşürmüşken belki yanındakilere de zarar verirsin. Güzel. Farklı efektler de oluyor. Görüyorsunuz işte bomba geldiği için yanıyorlar. İşte dikenin üstüne düştükleri zaman kanama oluyor. Böyle efektlerle de aslında düşmanlar hasar almaya devam edebiliyor. Farklı kombinasyonlar yaparak aslında farklı bir hareket yapabilir miyim diye düşünüyorum. Şu özel hareketleri de kullanayım. Hatta şunu da kullanayım. Boşa kullanmasam iyiydi. Keşke yanlarına yanaşsaydım, böyle kullansaydım. Ama şöyle kalabalık, aman arkadan darbe almayalım. Çok fazla işlerine girmemek lazım tabii. Ee, önlü arkalı bir anda araya aldıkları zaman sizi da durup dururken tek başına gelip vurdu. Hiç beklemediğiniz bir anda darbe alabiliyorsunuz. Darbe aldığınızda da ölüyorsunuz ama dediğim gibi e, tek başımıza oynarken mi yoksa dört kişi ya da üç kişi kalk, e, gittiğimizde de kaldırılabiliyor muyuz? Herhalde kaldırılabiliyoruzdur diye düşünüyorum. Bu arada çok e, birinci level e, zorluk seviyesini seçince, daha doğrusu tehlike seviyesini bir seçince çok kolay oldu. Bir tane karakter değiştirip bir daha gireceğim bu arada. Gördüğünüz gibi e, gittik. Düşmanları kestik ve burayı temizledik diyebilirim. Gördüğünüz gibi o az önce silah kırınca, e, yok edince aldığım, e, tozdan aldığım diyeyim. Yine dördüncü level e, kıyafetlerimi de aldım ya da işte kullanacağım şeyleri aldım. Yine X P aldığım için level atladım. Ve gördüğünüz gibi buradan sonra e, istersem kuleye geri dönüyorum, istersem de haritaya geri dönüp haritadan başka bir bölüme ilerleyebiliyorum. Şöyle bir kuleye gidelim. E, çünkü envantere bakıp bir o silahlarda rune takma gibi bir şey var mıydı? Şimdi tam da hatırlayamadım. Onu bir göstereyim. Sonrasında da şimdi dört tane sınıf var. Her bir sınıfla ilerlemek yerine e, en azından iki tanesini size göstereyim istiyorum. Şöyle gelelim, bir envantere girelim. Ha, bu arada start dışında demin tabii oyun içindeyken start ve select başka e, menüleri açıyordu ama burada yine tüm görevleri, işte farklı kategorilerdeki görevleri e, vesaire takip edebiliyorsunuz. Social kısmı da var. Burada işte arkadaşlarınızı vesaire görebiliyorsunuz. Ee, eğer onlar da oyun varsa tabii onları da oyuna çağırabiliyorsunuz. Şimdi ben şuradan mesela sınıf değiştireyim. Şu da çok e, görsel olarak çok etkileyici bir sınıf. E, bunu seçeceğim. Bunun loadout'unda kafasına şunu takalım. Bir de şeyi merak ediyordum ben. E, farklı bir karaktere bir şapkayı, bir kıyafeti vesaire taktığınızda on iki gidiyor mu? Sanırım gitmiyor. Hepsini kullanabildiği şeyler farklı diye düşünüyorum. Şuradan tekrar silahlara gelelim. Aynen, burada aspect slot diye bir şey var. Muhtemelen oralara takıyorduk bu dediğim şey ama şu an bende öyle bir şey olmadığı için e, bütün silahlarda sanırım o slotlarım boş. Ha yok, burada varmış. Bakın burada şeyleri görebiliyorsunuz. E, boş yerde varmış ama silahların farklı efektlerini, farklı e, nasıl diyeyim, bufflarını vesaire görebiliyorsunuz. Şimdi karakter değiştirdim mi? Tekrar bir bakalım.
Ee, şununla ilerlemek istiyorum ben. Bunun da şeyi çok güzel. Ee, bayağı nasıl diyeyim? Ee, alev kullanabildiği için çok daha gösterişli saldırılar yapabiliyor. Ha biraz zor sal-, yani zor değil de ağır, e, hareket ediyor bazen ama yine de, e, farklı karakterler, özellikle birden fazla oyuncu beraber oynadığınızda herkesin farklı bir sınıf seçmesi, e, hem oynanışı çeşitlendirir hem de, e, görsel olarak daha böyle nasıl diyeyim görkemli bir aksiyon ortaya çıkarabilir. Şimdi ben şu sandığa gidebiliyor muyum? Bir- Aynen gidebiliyorum. Sandığı da açalım. Buradan da alacağımızı alalım. Gördüğünüz gibi yine bir kemer geldi sanırım. Bir şapka geldi. Yine göğsümüze takabileceğimiz bir parça geldi ve yine bir kemer daha geldi. Güzel. Bunları da aldık. Bu kampa ben girdim. Temizledim aslında burayı. Yine niye çıktı bilmiyorum. Ama ben böyle yukarı doğru gidebilirim. Çünkü şurada bambaşka bir harita var. Bakın başka bir bölgeye gidiyorum artık. Ee, o yüzden şurayı temizlemeyi deneyeyim. Ee, biyomları da değiştirerek belki e, farklı biyomları da gösterme şansım olur. Şimdi normalde buralarda iki yazıyor demiştim ya en başta. Ama normal bir, e, bir önceki savaşa girdiğimde de bir ve ikiyi kendim seçebiliyordum. Burası iki olduğu için burası zaten ikiden başlıyor. Yani tehlike seviyesi ikiden başlıyor. Haliyle burada biraz daha zorlanacağım ve muhtemelen öleceğim diye düşünüyorum. Ve, e, yeni bir karakterle yine, e, tabii aynı biyomda olduğumuz için şöyle bir gördüğünüz gibi bu bambaşka bir karakter. Biraz, e, yavaş saldırıyor ama çok da etkili saldırılar yapabiliyor. Şöyle kalabalık olmadan da çok şey kullanmak istemiyorum, böyle özel güç falan. Böyle ateş etmek çok acayip ya. Yani, e, karakterin daha doğrusu sınıfı ilk gördüğümde böyle bir şey hayal etmemiştim. Şunu da kullanalım. Bakın gördüğünüz gibi bambaşka bir, e, şeye geçti olay. E, aksiyon bambaşka bir hal aldı. E, ben hepsini oynadım tabii. Gördünüz zaten level'larını atlattım biraz. E, ama en hızlı saldıran, e, az önce oynadığım olduğu için, e, onu daha çok sevdim. Daha çabuk saldırabiliyorum. Düşmanları daha kolay alt edebiliyorum. En azından şu ana kadar öyle oldum. Onunla daha hızlı ilerledim. Hatta o kamp bölgesi dedim ya ben burayı temizlemiştim diye. Onu diğerleriyle bir temizleyememiştim bir türlü. E, onlarla hep bir ölmüştüm. Ama o karakteri seçtiğimde bunu böyle alacağız artık. Biraz aşırı güç kullandık ama. Aa, farklı bir karakter geldi. Ha, bir de şöyle bir görev vardı. Şimdi aklıma geldi. Ee, bir tane görev. Onu da fail olmuştum aslında. Keşke onu, e, nerede olduğunu hatırlasam da açsam. Bir tane görevde yani siz buraları gezerken böyle dümdüz sadece girip, e, şey yapmıyorsunuz. Düşman kesip dönmüyorsunuz. Bazen işte bu dediğim yani saldırılar oldu, insanlar kuleye sığındı vesaire. Bazen insanları yolda bulabiliyorsunuz. Bulduğunuz insanlar oluyor ve onlar sizden yardım istiyor. Mesela bir tanesi, e, benim o fail olduğum görevde şeydi. E, bir arabaları varmış. E, ka-, yani karavan gibi diyeyim. Onun içinde kaynakları varmış. E, acaba burası mı ya? Burada çıkar mı karşıma? Onu kurtarır mısınız dediler. Ya belki de burası. E, ama bunu kurtarabilmem için şöyle bir süreç ilerliyordu. Böyle ben ilerledim ilerledim. Abi şuraya gelsenize. Gelin gelin. Ben şuna vurayım.
O patlayacaktı, sizi öldürecekti. Arada darbe aldım. Neyse, o arabayı kurtarın diyor. O da şöyle oluyor. Siz böyle bir bölümün işte dediğiminki gibi sonuna kadar gidiyorsunuz diyeyim. Sonrasında orada arabayı buluyorsunuz. Sıkıntı şu. E, arabayı aldıktan sonra araba daha doğrusu kendi kendine geriye doğru gidiyor. Hani e, hangi oyunlarda var? İşte bazı Overwatch ve benzer oyunlarda var ya, böyle bir araba. Overwatch'ta var mıydı ya? Bir araba gider, ona eşlik edersiniz ya hani bir yere kadar. Bunda da arabaya eşlik ediyorsunuz. Araba bir şekilde kendi kendine gidiyor. Belli noktalarda duruyor ve orada e, düşmanlar gelip size değil arabaya saldırıyor ve siz aslında arabayı e, sağlam bir şekilde insanların yanına kadar e, taşımaya, daha sonra eşlik etmeye çalışıyorsunuz. Yani böyle farklı e, farklılıklar da var diyeyim. Yani sadece böyle gir üç beş tane düşmanı böyle yapıştır patlatla ilerlemiyor oyun. Onu söylemiş olayım ki daha oynadıkça farklı farklı şeyler de açılacaktır. Bu arada oyunun erken erişime sunulduğu versiyonunda içerikte neler olacak, erken erişimden sonra neler olacak vesaire, bunların hepsini okuyabilirsiniz. Erken, eyvah sağlığım biraz azaldı. Dediğim gibi bu karakterle biraz daha zorlanıyorum. Şöyle ilerleyeyim. Hatta şunu da kullanalım. Hiç kullanmadım. Bunları gördüğünüz gibi havaya kaldırdım. E, temizledim. Şunu da alalım. Arada bir şey topladık. O yeni bir karakter geldi. Biraz bekleyeceğim. Ve şöyle saldırımı yapacağım. Biraz komboları da çeşitlendireyim istiyorum. Bayağı gördüğünüz gibi sağlam bir kalabalığı kolayca alt edebildim. Oyunun ne kadar süre erken erişimde kalacağı belli değil. Onunla ilgili bir süre belirtmemişler ama sürekli olarak oyunculardan gelecek geri bildirimlere göre oyunu geliştirmeye devam edecek. Yani e, geliştirmeye ve işte o feedbacklere göre diyeyim, e, belki bazı konularda değişiklikler yapmaya devam edecekler. Tabii genelde böyle hani e, erken erişimde paralı, tamamlandığında bedava olacak oyunlar biraz böyle yani niye böyle dedirtebilecek şeyler olabilir, e, yöntemler olabilir. Bu da nasıl bir okçuymuş ya. Sana şöyle girelim direkt. Ama hani bu firmanın geçmişi biraz e, insanı umutlandırıyor. Yani Banner Saga'yı ben oynamadım ama çok bir sevilen bir oyun olduğunu eyvah biliyorum. Sonuçta bunlar herhalde e, gayet iyi bir iş ortaya koyarlar bu erken erişim sürecinde diye düşünüyorum. Yani bu oyun ben oynadığım birkaç saat içinde hoşuma gitti oynanışı. Biraz tek başına oynamak bazen yorucu olabiliyor ama hani erken erişim sürecinde de e, muhtemelen iyi bir iş ortaya koyacaklardır diye öngörüyorum. Bakalım öyle olacak mı? Şimdi yine sizi bir karşıya toplayayım. Şöyle bir saldırayım. Güzel. Size şöyle bir sersemletip gördüğünüz gibi hiç şans tanımadım. Ya bu da hakikaten saldırdı mı? Sağlam saldırıyor. Yavaş saldırıyor belki ama. Orada boşuna bir... Seni şöyle alacağım ya. Çok fazla zorlamayacağım dedim. Yenileri geldi. Ya siz bir araya gelsenize şöyle bir. Allah bir dakika. Yine şunu kullanalım.
Daha büyük olan düşmanlar seviye ikide geliyor demek ki. Normalde hep böyle ufak tefek tipler geliyordu ama bu ikinci level'da adamı yere indirmeden güzel temizledim. Yani büyük biri gelmeden de şey yapmamak lazım belki de. Yok. Eyvah, öl. Öldüğüm iyi oldu. Ölünce ne oluyor bir görün. Zaten göstermek için yaptım. Öldük. Bir tane canımızı kullandık. Tabii kendimize geldiğimizde dibimize de düşman olmasın diye oyun e, bize sağ olsun bir nefes alma e, şeyi sağlıyor orada. Bir önümüzdekiler açılıyor. Seni de şöyle alalım. Daha önce herhalde ikinci zorluk e, tehlike seviyesinde bir harita açmamıştım. Benim için de ilk oluyor ama bu karakterle bitirirsem başarı sayarım. Çünkü bu karakterle e, bahsettiğim o kampı eyvah temizleyememiştim. Şu yine bir araya gelin diyeceğim de çok bir araya gelmiyor. Ha, şöyle toplanmışken siz. Yok öyle. Uzaktan gelip onun da belli bir şeyi var. Ben yine biraz fazla hala basıyorum. Ölmüşler, hala basıyorum. Doymadım öldürmeye. Çapraza da geldiler. Bu arada evet, ya iki boyutlu dedim ama e, sağa sola yukarı gidiyoruz. Tabii çapraz saldırı da yapabiliyorlar. Bunları da alalım. Oo, bayağı kalabalık oldu. Önce şu büyükleri alacağım. Bunlar belli ki. Tabii uzaktan olmayınca, yakından olunca da hemen e, melee saldırı yapıyormuş. Ama bana işlemez. Bunu da alalım. Aa, bombacı, seni özlemiştim ya. Sen burada tabii biraz şey e, zayıf kaldın diğerlerinin yanında. Güzel, onu da alalım. İlkinden daha uzun bir bölüm oldu sanırım. E, ikinci tehlike seviyesinde tabii işler biraz daha zor olsun diye daha çok düşman atmak için yol da biraz uzun gibi ama bitmiş olabilir mi? Evet. Vallahi bitirdim. Benim için de bir ilk oldu. Bunları da kırıyorum. Bazen bir şey çıkıyor. Şu an galiba çıkmadı. Sandığımızı da açalım. Zafere ulaştık. Bunu da aldık ve bir bölüm daha bitirmiş olduk. Bu sefer farklı bir karakteri e, seviye atlatmış olduk. Aa, daha fazla şey geldi. Kılıcımız geldi. Yine e, bıçaklarımız, hançerlerimiz geldi. E, çok az, şu dust'tan çok az veriyor aslında ama e, zaten silah da verdiği için onları da kırarak bu işi halledebiliyoruz. Kendisine level on bir yaptık. Güzel. Buradan tekrar e, eve dönebilirim. Bu arada ilerlemeyi şuradan görebilirsiniz kaçırdıysanız kaç level olduğunuzu ya da işte buradan mesela kuleye değil de haritaya dönüp devam edeyim derseniz, hani zaten level atladım orada envanteri de hallederim derseniz haritaya dönüyorsunuz. Kuleye dönmüyorsunuz. Buradan hemen tekrar start'a basıp işte e, yeni silahlara geçerek ki burada çok... Aa, level on yedi bir şey geldi. Vay arkadaş.
Bu arada bunların üstünde gezmedim ama üstüne geldiğinizde alttaki e, silahların ekstra özellikleri dışında işte artı yedi atağa veriyor, artı sekiz savunmaya veriyor. İşte her vuruşunuzda artı iki heal veriyor gibi bir sürü farklı özellik var. Ya bu oyunların hepsinde olan şeyler bunlar ama e, bu tarzda da bayağıdır bir oyun oynamıyordum. E, hazır böyle denk gelmişken size göstereyim istedim. Ve sanırım e, şu ana kadar oynadığım saatler sonunda gördüğüm birçok şeyi size de göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi farklı bir biyom açıldı. Bambaşka bir ortam vardır muhtemelen. Çünkü burada bir mantar var. Daha böyle karanlık mantarların olduğu e, enteresan bir bölge. Şurada bir yer daha var. Oraya oraya doğru da belki harita çeşitleniyordur diye düşünüyorum. Hep sola doğru ilerledim. Sağdan bir yol var mı? Var. Aslında şurada bir yer daha var. Oraya gittiğimizde de yine farklı e, hem sandıklar açıyoruz hem de farklı biyomlara gidiyoruz. Far- kaç tane biyom var ondan da emin değilim. Yine belki Steam sayfasında yazıyordur diye düşünüyorum. Ve güvenli bir bölge olduğu için kuleye geri dönüyorum. Şöyle hızlıca bakın burada sevimli bir köpek var. Ee, sevimsiz köpek mi var diyeceğim. Yine burada diğer karakterler. Yani kimler var onları da göstereyim. Blaze var, Bumble var. Hepsiyle bunların konuştum yani artık e, o kısmı aşmak biraz e, zaman aldı. Rix var. Bu da galiba ilk karakterlerden biri. Paloma pardon. Bize ilk yol gösterenlerden biriydi. Seninle konuşmuştuk. Craft'la e, ondan bir görev aldım, onu mu yaptım acaba? Olabilir. E, işte farklı bölgelerde görev yap. Hani onların işte farklı biyomlarda belki de ya da farklı o boss dediğim şeylerin bölgelerinde görev yapmak e, işleri ilerletiyor. Burada diğer oyuncuları da görüyoruz. E, ama etkileşime girebiliyor muyuz? Şöyle bakayım. E, orada tabii silah şeyiyle de e, envanterle de etkileşime giriyor olabilir. Bunlar tabii sıradan halk. Ama arada sizin gibi elli silah tutan birilerini görürseniz bilin ki onlar oyuncu. Bakalım başka bir görmediğim karakter vesaire var mı? Ya kasaba da güzel yer aslında. Yani aşağı inmeye gerek yok. Burada yaşanır. Burası Gözcü Kulesi. Ben tekrar buraya geldim. Numbers'ta ne olduğunu düşünmeden edemiyorum dedi. Orada dertlendi. Biz başka bir karakterle burada başladığımız yolculuğumuza başka bir karakterle son veriyoruz. E, bu ilk bakış videosunda herhalde oyuna dair e, yani oyun takip edenler, bekleyenler vardır illa aranızda diye tahmin ediyorum. Onların aklındaki birçok soru işaretine cevap vermişimdir ama dediğim gibi oyun ilerledikçe e, işte silahlar belki değişebilir, yeni silahlar, daha güçlü silahlar, e, yine erken erişim sürecinde oyuna eklenecek içeriklerle beraber e, oyun daha zenginleşecektir diye düşünüyorum. Buradan şöyle bir böyle bir e, mutluluk da saçarak bu videoyu burada sonlandırmadan önce e, oyunu satın almak isteyenler için Steam linkini açıklama kısmında bırakıyorum. E, fiyatı belliyse onu da yazarım. İki tane paket var dediğim gibi. E, bu paketlerden birini alarak oyunu alıp oynayabilirsiniz diyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.